Şuna bak, nasıl yapıyor ya? Hira.
Efendim?
Ne yapıyorsun? Çok az kaldı, şimdi biniyorsun.
Bineceğim sonra çok korkunç bir şeye bineceğim.
Çok korkunç bir şeye bineceğim. Allah Allah. Hadi bakalım, sıra bize geldi.
Bekleyin, bekleyin. Bir bekle Hira. Bekle Hira.
İki tane.
Hira bekle anneciğim. Evet şimdi o geliyor. Yıldız tanem sen de bekle.
Arkadaşlar. Buna bineceğiz altından.
Yavaş Hiranur. Hayır anneciğim.
Bekler misin hayatım? Gel abicim bana bu tarafa gel. Gel.
Gel bakalım. Bekle Hiracığım, bekle.
Abi, amcayı bekle, amcayı bekle. Geç bacım, geç. Tamam.
Allah.
Allah, sen korkuyorsun bundan.
Yine bindik buna. Bismillahirrahmanirrahim. Eyvah eyvah. Yine bindik buna.
Akşam oldu.
Sanki arkadaşlar bakar mısınız?
Özür.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Oturun kızlar. Bak ben zaten bende yükseklik korkusu var. Gel istersen Yıldız Tanem.
Ne korkuyorum be? Bu ben bu korkuyorum. Bu bagaj.
Yine heyecan yapmaya başladım ben.
Bu bagaj.
Arkadaşlar.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken deli. Hadi gelin güzelce söyleyelim gel. Gel Yıldız Tanem sen de gel.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım.
Ne oldu aşkım? Ya Hiracığım.
Ay, ay, buna binmeyeceğim. Bak arkadaşlar ben buna bineceğim. Kardeşim de binecek Allah bence.
Binebilir miyiz onu?
Allah Taner'cim biz neden buna bindik yine? Niye bana böyle bir şey yaptınız?
Otur aşkım. Tamam bir şey ne güzel.
Oh.
İsterseniz şey yapalım mı? Daha dün annemizi söyleyelim mi?
Hayır.
Şey söyleyelim. Senin neydi, nasıldı?
Sen benimle ben de ben yarimden nasıl kattı yana. Ay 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 ay.
<laughs> Size bak. Lütfen şarkı söyleme hayatım. Nasıldı o? Sevinmedim deme bana bana.
Ay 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 ay.
Allah'ım aşağıya baktım ben. Anam anam. Anam.
Arkadaşlar ben de yüksek bir yüksek derecede yükseklik korkusu var.
Sen yoksun yanımda.
Hiracığım neden bize böyle bir şey yaptın aşkım sen?
Evet arkadaşlar.
Ben de korkmaya başladım.
Hayatım korkudan şarkı söylüyorum ben.
Taner'cim hani ilk dönüş yapınca lütfen inelim mi?
Garip anam.
Ya Taner ya.
Sen yoksun.
Arkadaşlar burada da küçük.
Evet arkadaşlar. Şu anda abo kurban olduğum Allah'ım.
Küçük bir çok.
Kendimden kaçan.
Küçükler buna biniyor, büyükler buna biniyor.
Korkudan söylüyorum ben. Yarim
Bak bak burada ne yazıyor bak. Bak burada ne var. Gördün mü?
Ha, görüyorum hayatım. Nerede bende o yürek?
Ne oldu Yıldız Tanem?
Yıldız tanem, yıldız tanem baksan.
İnelim.
Niye korkmuyor? Ha, biz korkar mıyız? Biz güçlü kızlarız. Korkar mıyız?
Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim.
Korkarız.
Bunun gibi şeye binmiştik biz şey. Hangisi? Hani kar yağarken bir şeye binmiştik. Hani anne.
Yine buna binmiştik aşkım.
Buna binmiştik. <laughs> Evet gidiyor.
Yıldız Tanem oh mis. Aha biz gitmiyoruz galiba. Neden?
İnsanlar biliyor ya.
Şimdi cidden.
Şimdi gideceğiz evet aşkım.
Kalbim duraksız. Haykırışlarda.
Evet çekiyoruz kızlar.
Ben de korkuyorum şu an.
O zaman bu duruşta inelim değil mi?
Oh, ölüyor.
Gerçekten.
Gerçekten lütfen ilk turda inmek istiyorum ben. Of of of.
Otur hayatım otur otur lütfen.
<laughs> Hayır Yıldız Tanem hayır. Kapılara gitmek yok.
Hadi Yıldız oyna bakayım.
Hayır Hiracığım.
Yüzde
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Ey insanlar küçücük görünüyorlar. Biz neden böyle bir şey yaptık yavrum? Kuzum.
Arkadaşlar ben çok korkuyorum ama manzara on numara.
Yüksekten.
Şöyle size göstermek istiyorum.
Aa, şöyle bakalım. Manzara on numara.
Korkuyorum ama gerçekten manzara süper.
Arkadaşlar.
Süper.
Aa şuna bak harika.
Ne o?
Bak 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 Allah'ını seviyorum delilere bir bak ya.
Deli lan.
Yıldız Tanem. O ne? Evet ya onlar bence adrenalin tutkunu yani ben ona binsem ölürüm herhalde.
Kafayı yemişler.
Gerçekten.
Kuzularım oturun ne olur. Vallahi billahi korkuyorum ben ya.
Biz neden hala duruyoruz? Neden inmiyoruz aşağıya?
Korkuyorum anne ya.
Yani- Ama sen istedin iş spalar sizi.
Midem bulanıyor yüzde. Ne yapayım? Midem bulandı. İnsanlara bakarım ben.
Arkamda insanlar var. Önümde insanlar var. Korkmuyoruz biz artık. Korkuyu yendik yendik. Şunlara bak ya.
Gerçekten manzara süper.
Ben yatıyorum ki.
Ay Taner ne oluyor böyle? Allah Allah Allah.
Allah Allah arkadaşlar Allah.
Şunlara bakar mısınız?
Abo.
Bunlar nasıl bir adrenalin tutkunudur?
Ana.
Gerçekten.
Hiç aklınız yok mu? Biz deliyiz.
Bile binmiş ya.
Biz deliyiz. Bunlar daha deli la.
Ay bunlar ne yapıyorlar?
Deliler ya.
Aşkım öyle konuşma, çok ayıp.
Kafayı yemişler.
Çok ayıp aşkım.
Biz de deliyiz hayatım şu anda.
Şu an biz kafayı yemedik çünkü.
İnanmıyorum. Bakar mısınız şunlara?
Şu an kafayı yemedik de birazdan yiyeceğiz.
Kafa demiş kapa kapa.
Kapa yemiş, kapa kapa.
Hayır.
Dağdan
Amcaya bak anne, amcaya bak. Anne amcaya bak.
Ben korkuyorum.
Amcaya bak.
Hangi amcaya?
Bak şuradaki önde.
Amcam abim onlar da.
Amca.
Anne hala orada duruyorlar.
Sesimizi duyurabilecek miyiz ineceğiz diye?
İnşallah duyuracağız. Siz nasıl bir şeysiniz? Oradan nasıl aşağı indik?
Kuzu. Amca bizi indirin kurban oldu. Kadasını aldıkları. Allah'ınızı seversen.